onuncu soru, işlemin sonucu kaçtır? Verilen işlemin sonucunu bulmadan önce verilen üslü ifadeleri tek tek hesaplayalım. onun karesi on çarpı on yüzdür. beşin karesi beşin karesi beş çarpı beş yani yirmi beştir. üçün karesi üç çarpı üç yani dokuzdur. ikinin karesi iki çarpı iki yani dörttür. Kuvvetleri hesapladıktan sonra ifadeyi yeniden düzenlersek yüz bölü yirmi beş çarpı parantez içerisinde dokuz eksi dört bulunur. Sırasıyla önce parantez içindeki işlem sonra bölme ve çarpma yapılırsa dokuz eksi dört beş eder. yüz bölü yirmi beş dörttür. dört çarpı beş yirmiye eşittir. Sonuç yirmidir. Doğru cevap D seçeneğidir.